Merhaba arkadaşlar. İçeride hayvan besleme sezonu açtık. Bugün itibariyle her sabah ahıra giderken su arka plandaki muhteşem ikili Ağrı Dağları görüyorum. Evet, bugün güneşli bir gün. Evet. Şimdi bir Ağrı Dağı'nın iyice bir fotoğrafını, videosunu çekelim. Kar da iyice eteklere kadar yağmış. Biiznillah. Evet. Şu anda şu gördüğümüz Büyük Ağrı Dağı. Bizim bu bölgede komple gözüküyor. Merkezde ise kısmi bir tarafı gözüküyor. Şu diğer tarafta ise Küçük Ağrı Dağı. Her ikisi de bizim burada ilçede iyice net bir şekilde gözüküyor. Evet, şimdi su buradan da ahırın arkasından da çekeyim. Evet arkadaşlar. Ağrı Dağı karlı hali. Bu şekilde birkaç tane fotoğraf da çekelim. İkisini birlikte alabilecek şekilde de çekeyim. Evet arkadaşlar. İşe başlamadan önce ahır manzarasına bakıp ondan sonra başlıyorum. Evet, su tepeliğe de çıkayım. Bir de yüksekten çekeyim. Evet, az ileride de koyun sürüsü var. Koyun sürüsünü göstereyim.
Ağrı manzarasından otluyorlar. Evet arkadaşlar. Güne bu manzarayla uyanıyorum. Bu manzara için can çekenler bile var. Evet. Evet, kaldığımız yerden devam işe başlayalım. İlk önce ahırın kapısını açıp içeri havalandırdım arkadaşlar. Ahırda yaptığım ilk iş inekleri tek tek bırakıp suya götürdüm. Sulattım daha doğrusu. Sulattıktan sonra yemini verip altını temizledim. Sonra temizlediğim gübreleri de birazdan dışarı çıkartacağım. Dışarı çıkarttıktan sonra işimiz bitti. Öğlen ve akşama kadar. Öğlen ve akşam ise aynı işlem tekrar devam ediyor. Öğlen bir farkla öğlen su vermiyorum. Sabah akşam tek suluyorum. Günler kısa olduğu için suya ihtiyaç yok. Evet, su ikisi gebe. Bu gebe değil. Evet arkadaşlar, bak bu tarafı yapmamıştım. Diğer her yeri yaptım. Tamir etti. Bu kışı geçirmek için idareli bir şekilde yaptım. Artık buna da ilkbaharda tamirden geçireceğim. Evet arkadaşlar. İçeride hayvan besleme sezonun ilk günü bu şekil. Hadi Allah'a ısmarladık.